Blaze the fire, come make we burn Babylon. Blaze it, blaze it, blaze it, blaze it, blaze the fire, come make we burn Babylon. Blaze it, blaze it, blaze it, Babylon. Blaze the fire, come make we burn Babylon. Blaze it, blaze it, blaze it, blaze it, blaze the fire, come make we burn Babylon. Blaze it, blaze it, blaze it, burn Babylon. Burn Babylon. Burn Babylon. Burn Babylon. Burn, burn Babylon. Burn Babylon. Burn, burn Babylon.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Toyota Auris'le birlikteyiz. Bugün bu aracın teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Donanımından bahsedeceğiz. Yakıt tüketiminden, alınır mı alınmaz mı ondan bahsedeceğiz. Ben 4 aydır bu aracı kullanıyorum. Deneyimlerimden size bahsedeceğim. Parça özelliklerinden, servis ağından bahsedeceğiz. Bugün bunları konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz. Evet, bu araç Toyota Auris 2015 model E180 kasa koduyla üretilmiş bir araç. 2015'te iki kasası var bu aracın. 2015'in 6. çeyreğinden sonra, 6. ayın çeyreğinden sonra makyaj gördü. Facelift olarak geçiyor bu kasa. Bir makyajsız kasası var, bir de facelift bu makyajlı kasası var. 2015 ve 2019 yılları arasında üretildi bu araç. Ben daha çok öğrenmek istediklerimize değineceğim. Hani çok böyle şase koduna, üretimine çok girmek istemiyorum. Bu araç 2015 model 1.33 Dual VVT motor, 100 beygirlik. Şimdi ben bu aracın eski bu yuvarlak kasalar var. Onu da paylaşırım sizinle. O aracı da kullandım 1.33 motor olarak. Bu aracı da kullandım. Arasında ciddi bir kullanım farkı var performans olarak. Bu araç 6 ileri. 1.33 100 beygirlik 6 ileri bir araç. Diğer o eski kasasını da kullandım. Arada çekiş farkı gerçekten inanılmaz var. Onu ben fark ettim yani. Bu aracı yaklaşık 4 aydır kullanıyorum. Bu aracın yakıt tüketimi şehir içinde yani normal böyle 2500-3000 devir kullanırsanız 6 litrelerde seyrediyor. Ben 5 litreleri de gördüm bu araçta. Biraz daha performanslı kullanırsanız 6.8-7'lere çıkıyor kullanım şeyi. Bence de şu anki koşullarda yakıt tüketimi gayet iyi bu aracın. Çünkü ağır bir araç da aynı zamanda. Boş ağırlığı 1265 kilo, 128 Nm torku var. Şimdi birazdan yol testi yapacağız. Orada daha detaylı verilerini aktaracağım aracın. Çekişinden bahsedeceğiz, gidişinden bahsedeceğiz. Bu araç C segment. Rakipleri Ford Focus, Volkswagen Golf gibi araçlar, Opel Astra var. C segment bir araç. Şimdi avantajlarını ve dezavantajlarını söyleyeceğim size. Yaklaşık bir 6000 kilometredir ben bu aracı kullanıyorum. 4 ay oldu.
Daha detaylı size bilgi vereceğim. Araç facelift makyajlı kasa. 2015 yılında makyaj gördü bu araç. 2019'a kadar üretildi. Ön tarafta mercekli farlar geldi. Gündüz led farı önceki kasada da vardı ama biraz daha güncellendi. Ön panjur ve tampon komple değişti. Arka tarafa geçtiğimizde de arka tarafta da yine stoplara led farlar geldi. LED stoplar bence görüntüsü gayet güzel. Ben ekstra aksesuar olarak yan çıtaları ve arka krom bagaj çıtasını eklettim. Ön tarafta sis olmadığı için life paket bu araç. Ön tarafa da krom sis farı çerçevesi eklettim. Bunları aksesuar sitelerinden bulup ekletebiliyorsunuz araçlarınıza. Aracın içine geçelim ve yola çıkalım. Evet arkadaşlar, aracın iç kısmına geçtik. Aracın iç kısmında dijital klimamız var. Buradan derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Şu an 15 dereceye ayarladım ben. Tek kademe çalışıyor. Bunu yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Tek kademe yeterli şu anda. Buradan da kademesini, yani nereye vereceğinizi, yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda tek kademede çalışıyor. Gayet de iyi soğutuyor araç. Bluetooth bağlantı sisteminiz var ekranda. Telefonla bağlanabiliyorsunuz, müzik dinleyebiliyorsunuz ve araç içinden telefonla konuşabiliyorsunuz. Buradan multimedya direksiyon üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Ses açıp kapatabiliyorsunuz. Kanal değişimi yapabiliyorsunuz. Telefonlara yanıt verebiliyorsunuz. Buradan modlar var. Bluetooth geçişlerini bu mod tuşundan yapabiliyorsunuz. Elektrikli aynalarımız var. Elektrikli ısıtmalı. Far yükseklik alçaklık ayarımız var. Bu aracın bence en büyük eksikliği C segment bir araç ama iki cam otomatik var. Yani 4 cam otomatik yok. Arka camlar manuel. Bence çok çok büyük bir eksiklik ve komik bir durum bence. Dijital klima var araçta. C segment bir araç ama arka camlar manuel. Bence bu büyük bir eksiklik. Bu araçta hız sabitleyici yok life paket olduğu için. Sonradan ekletebiliyorsunuz bunu. Ama ben tercih etmedim. Hız sabitleyici bence bir araçta olması gereken bir özellik. Çünkü radarlar var. Hızımızı sabitlediğimiz zaman en azından radarı aşma şeyimiz olmaz şehir içinde. 70 kilometreye sabitliyorum ben hızımı. O şekilde gidiyorum. En azından radar yeme ihtimalini en aza düşürüyoruz. Ama bu araçta yok. Kendimiz sürekli kadrandan kontrol ediyoruz hızımızı. Şimdi yola çıkalım. Bir aracın gidişini çekişini görelim. Şu anda mesela yakıt tüketimi araç durduğu için 8.3'e çıktı. Ben bunu sürekli yakıt aldığım zaman sıfırlıyorum. Şu anda sıfırladım. Anlık yakıt tüketimini oradan görebiliyorum. Yani uzun yolda 4,5 litreyi gördüm. Kedicik var. Biraz baktı bize. Teşekkürler. 4,5 litreyi gördüm uzun yolda. Şehir içinde de basmazsak, yani bu şekilde mesela 2500 devirde vites değiştirdim. Bu şekilde bu aracı kullanırsak da 5,5-6 litreleri görebiliyorsunuz. Ama biraz daha performanslı kullanım istiyorsanız 6.8-7.2 arasında yakıt tüketiminiz olur. Ama bence güncel koşullarda, yani 1265 kiloluk bir araçta bence bu yakıt tüketimi çok çok iyi.
Ve aracın kullanım da, yani ben daha önceden biliyorsunuz klasik Mercedes kullanan birisiyim. Yani o konforu, o rahatı bu araba size hissettiriyor. Yani genel göğüslük, görüş açısı size iyi hissettiriyor ve direksiyonu, Japon araçlarının zaten o tarafı biraz meşhurdur. Direksiyonu inanılmaz hafif aracın ve kullanımı inanılmaz kolay. O yüzden ben kullanım konforunu bu aracın seviyorum. Buradan yavaş geçelim. Süspansiyon olarak da bence yeterli bir araç. Konforlu hissettiriyor. Emilimi güzel, yani çukurdaki darbeleri güzel emiyor ve sizi rahatsız etmiyor araç. Yol tutuşu, yol çekişine gelirsek, şimdi ESP tuşumuz burada. İsterseniz ESP elektronik denge sistemini bu tuştan iptal edebiliyorsunuz. Virajlara gelirsek, şimdi bu araç life paket, çelik jant yok bu araçta. Kapak jantlarımız var, saç jant olarak geliyor. Virajlarda bence bir savrulma yönü kuvvetli bu aracın. Yani bence virajlarda savruluyor. Çünkü arka tampon yapısından dolayı da biraz yüksek bir araba. Yüksek olduğu için rüzgarı alıyor ve savruluyor bu araç. Hani biraz büyük inçle 16 inç veya 17 inç bir jant takarsanız savrulmaları kesebilirsiniz. Biraz daha geniş tabanlı bir lastik kullanırsanız. Ama şu anda virajlara yani bir 120-130'la girerseniz biraz daha güveni yitirebilirsiniz bu araçta. O yüzden daha kontrollü kullanım için. Zaten Toyota kullanıcısı biraz daha bu araçları sakin kullanır. Şehir içi kullanır, city kullanım için kullanırlar. Bence şehir içindeki bütün her şeyi karşılıyor bu araç. Şimdi mesela şurada yine bir viraja girelim. Burada bir viraja girelim. Şimdi mesela yokuş yukarıyım. 4000 devirde vites değiştirdim. Dediğim gibi 6 ileri bir araç. Burada ESP'yi zorlayacağım biraz. Şimdi arkayı toparladı biraz. Zaten ESP'nin devreye girdiğini size bildirdi. Mesela biraz bastım, direkt 6.1'e çıktı aracın tüketimi. Şimdi vitesimizi değiştirdik. Yani rampalarda yokuş yukarı eğer devirli kullanırsanız sizi üzmez. Araç bayılmaz. Zaten şu anda klimamız açık. Rampa yukarı devirli girerseniz çekişten çok düşmez araç. Ama tabii hızlanması da aman aman değil. Ama en azından sizi çok üzmez şehir içinde. Bu aracın performansı dediğim gibi şehir içinde yeterli. Şimdi araştırabilirsiniz. Dizel araçlarda turbo oluyor. O turbo çekişine alışmış biri veya daha büyük hacimli motorlar kullanmış biri, yani bir kullanıcı bu araca bindiği zaman yani çekişinden çok memnun olmaz. Ama ben her zaman diyorum bu aracı alırken yani yarışa katılmayacağım sonuçta. Şehir içinde kullanacağım. Ben genellikle işe gelip gidiyorum bu araçla. Dediğim gibi 6000 kilometre yol yaptım. Servis ağından bahsedersek zaten Toyota'nın servis ağı parça sıkıntısı yok.
Bu aracın da ben kendi özel serviste yaptırdım bakımını. 1000 TL gibi bir ücret tuttu. Yağ, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi değişti. Sileceklerini değiştirdim. Bakımını yaptım ve bakımdan bugüne 6000 kilometrede bana hiçbir şekilde masraf çıkarmadı bu araç. Ve zaten masraf çıkaracağını da düşünmüyorum. Çünkü Toyota zaten masrafsız ve uzun ömürlü motorlarıyla ün salmış bir marka. Uzun bir süre masraf yapmadan, bir para harcamadan kullanabileceğiniz bir araçlar. Ama dediğim gibi bakımını aksatmamanız lazım. 10.000 kilometrede bir bakıma sokarsanız bence hiçbir araç, hiçbir marka sizi üzmez. Özellikle Toyota sizi üzmez. Ben aracın çekişinden şehir içinde memnunum. Evet, daha performanslı araçlar da kullandım. Ama dediğim gibi beklentimiz önemli. Ne için aracı aldığımız önemli. Eğer şehir içinde işe gidip gelmek için veya şehir içi kullanım için veya uzun yol olsun, bu kullanımlar için çok büyük performanslar beklemeden bu aracı alırsak bu araçtan pişman olmazsınız. Bunu bir belirteyim. Ama performans bekleyerek bu aracı alırsanız orada çok büyük, büyük bir mutluluk beklemeyin. Ben bu aracı aldım, dediğim gibi de memnunum. Evet arkadaşlar, bugün elimden geldiğince size Toyota Auris'i paylaşmaya çalıştım. Fikir alışverişi yaptık. Yine siz de benim atladığım bir nokta varsa yorumlara yazabilirsiniz. Fikir paylaşımı yapabilirsiniz. Ben elimden geldiğince bildiklerimi sizinle paylaşmak istedim. Deneyimlerimi sizinle paylaşmak istedim. 1.33 motordan ben şu an için memnunum. Ama tabii Corolla'larda da aynı motor var. Corolla sedan olduğu için ben biraz daha tereddütle yaklaşırım. Ama Auris biraz daha bence Corolla'ya göre az biliniyor. Ve değeri bence bilinmeyen bir araç. Fiyatları şu anda çok uygun. Ortalama fiyat bandında 260, 270, 280 bin lira fiyat bantları var bu araçların. Düzgün bir aracı 270-280 bin lira gibi alabilirsiniz. Ama tabii piyasa dengesiz malum koşullardan dolayı. Eski makyajsız kasalarına da 280 bin lira yazan var. Bir araştırıp sorgulayıp bu aracı alırsanız bence memnun olursunuz, pişman olmazsınız. Corolla tabii ki sedan daha geniş, daha konforlu bir araç olabilir. Yani daha geniş bir araç olabilir. Ama dediğim gibi 1.33 onda biraz daha hantal kalabilir. Bu araç da bence birebir performansı gösteriyor. Fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi atladığım bir nokta varsa fikir verebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Babylon, Bun Babylon, Bun Babylon, Bun Babylon, Bun Bun Babylon, Babylon, Bun Babylon, Bun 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 Babylon, Bun Babylon, Bun Babylon, Bun Babylon, Bun Bun Babylon. Blaze the fire, come make we burn Babylon. Blaze it, blaze it, blaze it, blaze it, blaze the fire, come make we burn Babylon. Blaze it, blaze it, blaze it, Babylon, blaze the fire, come make we burn Babylon. Blaze it.